Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, günün değerlendirmesini yapmak üzere yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Piyasamızda neler oluyor? Piyasamız neden böyle kıpkırmızı duruma girmiş durumda? Arkadaşlar, yorum ve analizlerimize geçmeden her zaman olduğu gibi diyoruz ki kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir. Ani gelişmelerden haberdarınız olması için bildirim zillerinizin açık olmasında fayda olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabi bazı kardeşlerimizin morali bozuk. Bu yüzden de ekranlardan uzak durabiliyorlar arkadaşlar. Tabii ki yani kendine hakim olamayan kardeşlerimizin ekrandan uzak durmasında fayda vardır. Eğer panik satışı yapacaksan ekrandan uzak duracaksın kardeşim. Çünkü bu piyasalarda bu hareketler hep oldu, olacaktır da. Bunlar sizleri panikletmesin arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin yorum ve analizlerimize geçmeden arkadaşlar şöyle bir küresel piyasaları dolaşalım. Arkadaşlar bir önceki yayınımızda VIX korku endeksinin 29'larda olduğunu, 30'un altında olduğunu ve bunun da iyiye işareti olduğunu söylemiştik. Ne oldu da birden %7-8 gibi yukarı yönlü hareketiyle tekrar 31-32'lere kadar yükseldi? Evet, geleceğiz, haberlere geleceğiz arkadaşlar. Bakınız S&P arkadaşlar, S&P 500 şu anda %1.14'lük bir geri çekilimi var. Bugün bayağı aşağıları denemiş oldu. Keza Nasdaq aynı şekilde %1.5'luk geri çekilmesi var. Dow Jones, evet kardeşlerim, Dow Jones'ta da geri çekilme var. Evet. Peki küresel borsalarda büyük satış dalgası ile karşı karşıya olduğumuzu söyledik sabahki videomuzda. Ama dediğimiz gibi bizim kripto paralarda buradaki endekslerle doğru orantıda hareket etmeye başladığını da daha önceki yayınlarımızda bahsetmiştik. Gelelim. Bugün mesela BIST 100 endeksinde arkadaşlar %1,5'luk kayıp var. 20.000 seviyelerinde kapattık. Peki ya dolarda, altında durum ne oldu arkadaşlar? Bakınız dolar an itibariyle 13.58 kuruş. Euro 15.45'lerde. Peki ons altın arkadaşlar. Bakınız ons altın %1,5'luk yukarıda.
Peki nedir bu ons altını tetikleyen? Arkadaşlar ons altın bu gelişmeleri, yani piyasadaki krizleri pozitif yönde fiyatlıyor. Bu jeopolitik risklerin arttığı bir ortamda bunun tek fiyatlayan arkadaşlar gördüğünüz gibi ons altın ve gram altın fiyatları. Bunu petrol de fiyatlayamadı şu anda. Endeks fiyatları da fiyatlayamadı. Onların hepsinde büyük bir satış baskısı varken burayı tek fiyatlayan ons altın oldu. Dolayısıyla gram altın da peşinden geliyor. Arkadaşlar şöyle günlük grafiğini açtığımızda ons altının bakınız güzel bir formasyonu var. Yukarıda şu anda 1896. Evet, 1900'lerin üzerine atma potansiyeli var. Daha önce bakalım şurasıydı arkadaşlar. Yani 1907 dolarlarda bir direnci var. O direnci de kırarsa daha önce test ettiği pandeminin başladığı dönemlerdeki 2040 dolar seviyelerine doğru hareket edebilir. Ons gümüşe baktığımızda arkadaşlar ons gümüşte de 1'e yakın, %1'e yakın yukarı yönlü hareketin olduğunu, 23.77 dolar bandında olduğunu söyleyebiliriz. Onun da kırması gereken arkadaşlar 24.60'lık bir direnci var. Peki gram altında durum ne? Arkadaşlar gram altın an itibariyle 828 TL seviyelerinde. %1,5'luk gram altında da yukarı yönlü bir hareket var. Peki gram altın gördüğünüz gibi günlükte kapanışta arkadaşlar yeşille kapattı ve EMA 50-200 günlük ortalamaların üzerinde seyrediyor. En son gördüğü 1058 TL idi. Tekrar buraları görür mü? Görebilmesi için arkadaşlar önünde engeller var. Şu anda gram altın için bir sat sinyali olduğunu da söylememiz mümkün. RSI yukarı yönlü destekliyor gram altını, bakınız. Eğer devam edecekse arkadaşlar 850'lere kadar devam edebilir. Kriz devam ettiği sürece. Gram gümüşte de durum farklı arkadaşlar. O birazcık kırmızıda 10 dolar, 10.32 TL seviyelerinde. Peki piyasanın geneline böyle baktıktan sonra arkadaşlar geçelim nereye? Bizim piyasamıza. Bizim piyasamızda Bitcoin ve altcoin'lerde durum ne? Evet. Kıpkırmızı. Arkadaşlar bizleri sadece FED kararları etkilerken ardından gelen jeopolitik riskler piyasayı kavuruyor. Piyasaları arkadaşlar, piyasaları yukarıya taşıyacak fazla bir etken şimdilik görünmüyor. Görünen bütün etkenler negatif yönde.
Bilanço daralmasında FED arkadaşlar bilanço daraltmasını FED gerçekleştirirse piyasada düşüş devam edebilir. Bence FED önce faiz artırımı yapacaktır. Daha sonra bilanço küçültmesine gidebilir diye düşünüyorum. FED faiz artırımı ne olursa olsun, ne kadar yaparsa yapsın, 25 baz puan, 50 veya 100 baz puan artırımı olacaktır arkadaşlar. Bunlar yapacaklardır bu faiz artırımını. Fed'in bundan sonraki yapacağı tüm toplantılarda faiz artırımı çıkacaktır kardeşlerim. Evet, Fed'in hızlı faiz artırımı kararı piyasalarda kırmızı rengin hakim olmasına neden olacaktır. Ama bu uzun sürmez arkadaşlar. Niye? Pandeminin başlangıcında neydi piyasalar? Kan kırmızıydı. Ne oldu? Alıştı piyasalar. Piyasalar Fed'in faiz artırım kararına da alışacaktır. Başta tepki gösterebilir. Tepki satışları gelebilir arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Paniklemiyoruz, panik yapmıyoruz kardeşlerim. Sadece sabrediyoruz. Evet. Şimdi bir de IMF kripto paralara karşı olan olumsuz tutumuyla biliniyordu biliyorsunuz. O da olumsuz davranış ve tutumlarını sergilemeye devam ediyor. Son olarak yaptığı açıklamada ise Bitcoin'in ülke ekonomisinde bu ülke ekonomisine yönelik risk potansiyeli taşıdığını yazılarıyla yine gündeme taşıdı arkadaşlar. Bundan ötürü volatilite, bakınız volatilite arkadaşlar, bazen karıştırıyoruz bunu, özür. Volatilite belirsizliğin olduğu dönemlerde çok yükselir arkadaşlar. Tıpkı şu anda ekranlarda gördüğümüz gibi. Peki bu durumda ne oluyor piyasalarda? Arz talep yer değiştiriyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Evet, kısa kısa bahsettikten sonra piyasa genelinde Rusya-Ukrayna krizi devam ediyor ama her zaman söyledim, ben savaşın çıkacağı yönünde hemfikir değilim arkadaşlar. Bu bir politiktir, ekonomik oyundur. Yani bir gözdağı verme ama dediğim gibi böyle eskisi gibi uzun süreli savaşlar çıkmaz. Bence bundan sonraki savaşların hepsi ekonomik savaşlar olacaktır. Dominans geri çekiliyor. Altcoin'lerden para çıkışı oluyor. Bitcoin %4,5'a yakın geri çekildi. Şu an an itibariyle 41.900'lerde. Bakınız Bitcoin arkadaşlar en son attığı 41.000 şuradaki iğneye baktığımızda 200 dolar seviyelerinde, 41.000 dolar seviyelerinde. Daha aşağı çekilir mi? Arkadaşlar çekilirse 40.000 doları buradaki direnci var.
Normaldir, çekilebilir oraya kadar. Ama gördüğümüz bir pozisyon var burada. EMA 50 günlük ortalamanın şu anda üzerinde günlük grafiğine baktığımızda. Bu da Bitcoin'in güçlü bir desteği olduğunu buranın söylüyor bize. Peki 4 saatliğine dönecek olursak. Arkadaşlar 4 saatliğinde zaten şurada 41.570 dolarlık direncini kırmadı. Buradan geri döndü. Yani tekrar aşağıya gelirse şu anda zaten EMA 50 günlük ortalamaların 4 saatlikte altına inmiş durumda. Ve arkadaşlar kırmızı yani EMA 200 günlük ortalamalarında üzerinde bulunuyor. Peki EMA 200 günlük ortalamayı test eder mi hocam? Ederse ne olur? Arkadaşlar test ederse 40.000 dolar seviyelerine kadar geri çekilebiliriz. Bu piyasada belirsizlik devam ederse sanki biraz daha geri çekilecekmişiz gibi duruyor. Çünkü RSI yerlerde şu anda. RSI yerlerde. Olumsuz haberler pompalanıyor. Ne dedik daha önceki yayınlarımızda? Olumsuz haberler gelmediği sürece bu grafik formasyonları çalışacaktır. Eğer olumsuz haberler pompalandığı zaman grafikleri unutun kardeşim diye peşin peşin söylüyoruz her zaman. Onun için bizim grafik analizlerimizde yaptığımız yorumlar arkadaşlar formasyonlar çalıştığı zaman her zaman gelmiştir. Daha önce bunu yaşadınız. Ama olumsuz bir haberin gelmesi durumunda piyasada maalesef böyle değişiklikler yaşıyoruz kardeşlerim. Ha, hocam batar mıyız? Çıkar mıyız? Yani biz bu piyasada hiç para kazanamıyoruz. Ya girdiğimiz giresiye düşüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde düşünen kardeşlerimiz vardır. Evet kardeşlerim, haklısınız ama bir yatırımcı orta ve uzun vade düşünmeli diyoruz her zaman. Günübirlik bir ay sonra ihtiyacınız olan bir parayla buralara girdiyseniz yani sıkıntı sizde büyük. Büyük sıkıntılarınız var. Ama senin dediğim gibi 6 ay, 1 yıl, 2 yıl böyle ihtiyacın olmayan paralarla yatırım yaptıysan ve bu düşüşler seni etkilemez. O zaman ne diyeceksin? Vay kardeşim piyasa düşüyormuş, varsa param ilave ederim. Bu benim için bir fırsattır. Her düşüşler birer fırsatları getirir arkadaşlar. Öyleyse takviye yapmak için ne yapıyoruz? Paramızın tamamıyla piyasaya girmiyoruz her zaman söylediğimiz gibi. Biraz paramızın nakitte beklemesinde fayda vardır. Ama bizler açgözlüyüz, duramayız ki. Bakıyoruz piyasa %5-10 yukarı gitti mi eyvah piyasa koptu gidecek. Hemen elimizde ne var ne yok saldırıyoruz. Bu yanlış. Yatırımcı böyle davranılmamalıdır. Niye? %10-15 yükseliyorsa bir coin onun bir düzeltmesi olabilir arkadaşlar. Gireceksen düzeltmesini yaptığı anda gir. Ama paranın hepsini bitirme. Kenarda her zaman kara gün dostu olsun arkadaşlar.
Bunu defalarca söyledik. Yani biz batmıyoruz arkadaşlar. Biz bu piyasada çok çok iyi bir yerlere geleceğimize inanıyoruz kripto camiası olarak. Çünkü piyasada kripto paralara yönelik her ne kadar eleştiriler, negatif eleştiriler olsa da pozitif yöndekiler daha ağır basıyor arkadaşlar. Yatırımcılar gün geçtikçe artan bir enstrümanlardan bahsediyoruz. Bunlar geleceğe yönelik enstrümanlardır. Çağımızın hangi çağda olduğunu unutmayın. Evet kardeşlerim, teknoloji çağındayız. Blockchain teknolojisi geliyor. Metaverse teknolojisi işin içine girdi. Yani bu ne demektir? Bu paraların bunların altyapılarını desteklediği sürece piyasada var olacaklarından bahsetmemiz doğru olur diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olarak nitelendirmeyin kardeşlerim. Bu benim nacizane görüşlerimdir. Sizlerle böyle görüşlerimizi paylaşıyoruz. Videomuzu beğenirsiniz, beğenmezsiniz, o da sizin bileceğiniz bir şey. O konuda karar zaten zat halinizинdir. Hiç önemi yok. Ama dediğim gibi bildiklerimizi sizlerle paylaşmaktan geri durmayacağız. Ve video izleme için vakti olmayan kardeşlerimiz için de yine web sitelerimize zaman buldukça, web sitemizin adresi var zaten. Bütün videoların açıklamalar kısmında haberleri yazmaya devam edeceğiz kardeşlerim. Tabii ki zaman buldukça diyoruz. Arkadaşlar Bitcoin, bakınız Bitcoin yükselecek, yükselecek, yükselecek. Ama dediğimiz gibi vakti saati olacak. Çünkü sadece bizim kripto parası düşmüyor. Az önce gözlerinizle gördünüz. Bütün piyasalar düşüşte arkadaşlar. Bütün piyasalar altın hariç. Altın hariç. Petrolü, küresel piyasalar, Nasdaq, Dow Jones, S&P, 10, yani bir sürü bir sürü düşüşte olduğu endeksler var piyasanın düşüşe geçtiği. Yani burada panik satışlarının geldiği doğrudur. Kar satışlarının kar realizesinin edildiği doğrudur. Ama dediğimiz gibi bizler bu konuda sabretmemiz lazım. Ya hocam analizlere geç, muhabbeti bırak diyenleri var aranızda. Onları duyar gibiyim. Ama neyin analizini yapacaksın kardeşim? Şu anda neyin analizini yapmamı istersiniz? Zaten Bitcoin, Ethereum, birkaç tane altcoin'le programı bitiriyoruz biliyorsunuz bugün bu durumlarda. Peki sizi ben bir saat videonun başına bağlayamam ki arkadaşlar. O zaman video uzun oldu şikayeti geliyor. Dolayısıyla böyle bir durumlarda hani nereye kadar çekilir? Bitcoin'e bağlı arkadaşlar. Bitcoin temelinde güzel bir analiz olursa altcoin'lerin hareketi zaten ona göre değerlendirebilirsiniz kendiniz. Bitcoin dediğim gibi arkadaşlar 41'in altına inerse 40'ları test edebilir. Yani EMA 50 günlük değil 200 günlük ortalamayı test edebilir. Zaten 50 günü kırdı. Ethereum'a bakalım.
Evet kardeşlerim, Ethereum'da da şu anda %5'lik bir geri çekilme, tekrar 3000 doların altına geriledik arkadaşlar. Evet, EMA 50'nin de altına indi. Nereye kadar gelebilir arkadaşlar? Eğer şu varyasyonu tamamlarsa, bakınız şu pozisyonu tamamlarsa ikili dip oluşur burada. Bu da 2830 dolar seviyelerini işaret ediyor arkadaşlar. Bu şuranın tersi bakınız. Bu da buranın tersi olacaktır. O da mümkündür arkadaşlar bu geri çekilmede. Ama sağlam ne var burada? Direnç var. Bu sağlam direnci umarım daha aşağılara doğru taşımaz arkadaşlar. Eğer Bitcoin yükselecekse buralar birer tepki alımıyla karşılaşacaktır ve buradan sonra ne yapabilir? Bir turbo gelebilir arkadaşlar. Bitcoin için de geçerlidir bu. Peki bugün arkadaşlar en az etkilenen altcoin'lerden bakınız ne var burada? SHIBA var. SHIBA %2.80'lik geri çekilme var. Evet. Shiba'nın hareketi güzel. İyi dayanıyor arkadaşlar. Hani derler ya, yani boş coin der bazı kardeşlerimiz. Arkadaşlar bakınız direndiğine Bitcoin'den fazla direniyor. Bitcoin an itibariyle %4,5 4.60 geri çekilirken SHIBA 2.80'lik bir geri çekilmesi var. Ve 30'larda direncini sağlam bir şekilde korumaya çalışıyor. Daha fazla geri çekilmez mi hocam? Bitcoin geri çekilirse SHIBA da geri tekrar dönüşe aşağıya doğru çekilebilir arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi SHIBA bakınız 200'den ortalama 200 günlük ortalamaların üzerinde hareket ediyor ve 50 günlüklerinde altında yukarı yönlü hareketi her an başlatabilir mi? Bekleyip göreceğiz. Dediğimiz gibi Bitcoin'e bağlı. Bütün coinler şu anda Bitcoin'e bağlı. Coinlerin babası çünkü. Eğer Bitcoin grip olursa altcoin'ler yatağa düşer arkadaşlar. Yani hapşırsa diğerleri komple griptir. Ateşlenir. Of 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 tamam. Hepsi yatakta. Artık bekle ne zaman iyileşecekler diye. Evet, piyasanın durumu bu. Piyasada yeşillikler hangilerde var kardeşim? Atom kardeş. %4 an itibariyle yukarıda formasyon tamamlanmış bakınız. Evet, formasyonu tamamlamış. Şimdi Atom kardeş 200 günlüğü deneyebilir mi? 200 günlük ortalamayı denerse tekrar 30'ların üzerine atacaktır. Zaten 30'ların üzerine bir ara attı bugün biliyorsunuz. Şu anda %4'lük Atom kardeşte bir yeşillik var. Başka yeşil olan an itibariyle hiçbir coin görünmüyor arkadaşlar listemizde. Evet, sadece yeşilde olan Atom kardeş görünüyor. Diğerlerinin hepsi gördüğünüz gibi kırmızıda. Evet kardeşlerim, umarım Bu videoda birazcık bilgi edinen kardeşlerimiz vardır. Yani küresel piyasaların durumu, Fed'in alacağı kararlar, faiz kararlarında sonra yapabileceği piyasanın hareketleri. Ama dediğim gibi Fed her ne kadar faiz artırımı kararı almış olsa da alsa da bundan sonraki yapacağı toplantılarda bizleri ilk başta sarsabilir. Ama bu piyasa alışır kardeşlerim. Alışır, alışır, alışır diyoruz. Başka da bir şey söylemeye gerek yok. Sadece sabırlı olun. Bu piyasa böyle komple kırmızı gitmez ve inanın bir bakmışsınız bu gece geç saatlere doğru piyasayı komple yeşile bile döndürebilir kendini. Bu da mümkün bu piyasada. Bu piyasada her şey mümkün. 5 dakikası 5 dakikasına şu anda piyasanın uymuyor çünkü olumlu giden bir şey yok piyasada. Onun için sadece sabredin kardeşim. Sizi 6 ay zarara sokan bir kripto para 5 dakikada kara geçirebilir. Öyle olan coinleri herkes yaşadı aşağı yukarı. Bekleyin, sabredin diyebilirim. Başka da bir şey anlatmıyoruz kardeşlerim. Artık haberlerle ilgileneceğiz. Yazılar yazmam gerekiyorsa, vaktim olursa siteye yazı yazıp bazı şeyleri paylaşabiliriz. Zaten eğer yazı yazarsam da bunu Telegram gruplarında sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Panik yapmayın kardeşlerim. Sabredin, gerisi gelecektir.